Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 11. sınıfın 6. ünitesi olan Open Your Heart yani Kalbini Aç adlı ünitede bulunan dil bilgisi kurallarını en ince ayrıntısına kadar bol bol örneklerle ele alacağız. Eğer bu dil bilgisi kurallarının aklınızda daha iyi kalmasını istiyorsanız Play Store ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirerek ücretsiz bir şekilde alıştırmalar, testler, denemeler çözebilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa bu ünitede bulunan önemli dil bilgisi kurallarını anlatmaya başlıyorum.
Bu dersimizde Past Modals konusunu işleyeceğiz. İngilizce öğrenmek isteyen herkesin bilmesi gereken konuların başında modals konusu gelmektedir. Çünkü modals konusu kişinin günlük hayatında kendini ifade edebilmesi için son derece önemlidir. Türkçe dil bilgisi kurallarıyla düşündüğümüzde modals'lara kipler diyebiliriz. İstek kipi, dilek kipi gibi. Biz bunları Türkçe'de ne sıklıkla kullanıyorsak aynı şekilde İngilizce'de de kullanılmaktadır. İngilizce'de modals'lar cümle içerisinde yardımcı fiil görevindedirler. Bunlar can, could, must, may, might, should, ought to, have to, had better gibi yapılardır. Biz bu dersimizde bu modals'ların geçmiş zaman halini işleyeceğiz. Bazılarının anlamı tamamen değişecek, bazılarının anlamları ise birbirine çok benzeyecek. Aslında insanlara zor gibi gelen bu konuyu bu dersi iyice dinledikten sonra ve ardından soru çözdükten sonra göreceksiniz ki sizin için o kadar zor olmayacak artık. Hazırsanız dersimize başlayalım ve modals'ları teker teker inceleyelim. Öncelikle could have, may have, might have yapılarını birlikte işleyeceğiz. Bu ifadelerle birlikte past participle dediğimiz yapılar kullanılır. Peki bu past participle'lar ne demektir? Bunlar kısacası fiillerin üçüncü halleridir. Örneğin walk, yalın halidir, yürümek anlamına gelir. Walked, geçmiş zamanki halidir. Walked, past participle halidir. Yani fiilin üçüncü halidir. Başka bir örnek inceleyelim. Swim, yüzmek yalın halidir. Geçmiş zamanki hali swam. Past participle hali swam'dır. Yani üçüncü hali bizim past participle dediğimiz yapılardır. Bu ifadeyi duyduğunuzda artık ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Bu ifadelerle birlikte fiillerin üçüncü halleri kullanılır dedik. Yani could, may, might kullandıktan sonra have kullanır, fiilin üçüncü halini ekleriz. Peki bu ifadeler ne anlama gelir? Biz bir cümlede neden bunlara ihtiyaç duyarız? Bu ifadelerin kullanım amacı şudur. Bir şeyin olduğundan daha az emin olduğumuz durumlarda kullanırız. Yani belki bir ihtimal öyle olmuştur. Bu konuda emin değiliz. Sadece bir tahminde bulunuyoruz. O halde bu yapılar geçmişe yönelik tahminlerden bahsederken ya da geçmişle ilgili bir tahminde bulunurken de kullanılır.
Olan olayla ilgili, durumla ilgili tüm bilgiye sahip değiliz. Sadece bir tahminde bulunuyoruz. Bazı kaynaklar bu üçü arasında resmiyet farkı olduğunu söyler. Bazı kaynaklar ise bu üçü arasında kuvvetli ya da daha az kuvvetli ihtimal olduğunu söyler. Böyle bir sıralamaya ihtiyacınız yoktur. Bu üçünü de gönül rahatlığıyla birbirinin yerine kullanabilirsiniz. Kullanım amacı kısacası geçmişle ilgili herhangi bir durum hakkında daha az bilgimiz varken, hatta hiç bilgimiz yokken tahminde bulunmaktır. Örnekleri inceleyelim. I can't find my reading book. Okuma kitabımı bulamıyorum. Bu konuyla ilgili tahminde bulunacağız. You could have left it in the classroom. Sınıfta unutmuş olabilirsin. Belki sınıfta unuttun. Bu konuyla ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Sadece bir tahminde bulunuyoruz. Geçmişte yapılan bir olayla ilgili tahminde bulunduğumuz için could have yapısını kullanabiliriz. Ya da could yerine you may have left it in the classroom. Sınıfta unutmuş olabilirsin. Yani may yapısını da kullanabiliriz. Bir diğer yapı ise you might have left it in the classroom. Belki de sınıfta unuttun. Tahminde bulunduğumuz için bu üç yapıyı da kullanabiliriz. Bir başka örnek inceleyelim. Where is Alice? Alice nerede? Alice'in nerede olduğuna dair bir fikrimiz yok. Çok az emin olduğumuz bir durum var. Bunu da kullanarak geçmişle ilgili bir tahminde bulunacağız. She could have gone home. O eve gitmiş olabilir. Could yerine may kullanabiliriz. She may have gone home. O eve gitmiş olabilir. May yerine might kullanabiliriz. She might have gone home. O eve gitmiş olabilir. Belki de başka bir yerdedir. Belki de alışveriş merkezinde ya da herhangi bir parktadır. Biz sadece bu konuyla ilgili bir tahminde bulunuyoruz. Could have verb 3 yapısının şu kullanımı da bulunmaktadır. Önümüzde bir seçenek var. Ama biz onu yapmayıp onun yerine başka bir şey yapıyoruz. Yani cümlelere şunu yapabilirdin ama yapmadın anlamı katar. Örnekleri inceleyelim ve siz daha iyi anlamış olun. I could have bought a cheaper shoes, but I preferred the expensive one. Ben daha ucuz bir ayakkabı alabilirdim ama pahalı olanını seçtim. Önünde bir seçenek var, ucuz bir ayakkabı ama onu almıyor, daha pahalı olanını alıyor. Yapabilirdim ama yapmadım. Bu yüzden could have verb 3 yapısını burada da kullanabiliriz. Başka bir örnek inceleyelim. She could have gone to the cinema, but she stayed at home. O sinemaya gidebilirdi ama evde kaldı. Önünde bir seçenek vardı. Sinemaya istese gidebilirdi. Ama onu yapmıyor, evde kalmayı tercih ediyor. Yapabilirdi ama yapmadı.
May ve might ifadeleri olumsuz halde kullanıldığında may not have verb 3, might not have verb 3 olarak kullanılır. Bunlar cümlelere geçmişte bir şeyin olmadığından daha az emin olduğumuz anlamı katar. Yani belki bir ihtimal öyle olmamıştır gibi. Örneklere bakalım. Ahmet might not have finished his exam yet. Ahmet henüz sınavını bitirmemiş olabilir. Yapmamış olabilir. Bir ihtimal olmamış, gerçekleşmemiş olabilir anlamı katmak için might not have verb 3 yapısını kullanabiliriz. Bunun yerine may not have verb 3 yapısını da kullanabiliriz. Selin may not have sold her house. Selin evini satmamış olabilir. Yapmamış olabilir anlamı katan bir diğer yapı da may not have verb 3 yapısıdır. Şimdi sırada can't have verb 3, couldn't have verb 3 yapıları var. Can't kafanızı karıştırmasın. Normalde can, can't yapıları geçmiş zamanda kullanılmayan yapılardı demiştik. Ama burada have verb 3 ifadesi bunu geçmiş zaman yaptığı için bu yapılarla da yani modal'ların geçmiş hallerinde bunu da kullanabiliriz. Bu ikisi de cümlelere geçmişteki bir olayın kesinliğini bildirir. Kesinlikle olmuş olamaz, olmuş olması imkansızdır anlamı katar. Yani bir şeyden emin olma durumumuz neredeyse %100'dür. Örneğin, You can't have seen Suzan. She died last month. Sen Suzan'ı görmüş olamazsın. O geçen ay öldü. Suzan'ın öldüğünden emin ve böyle bir ihtimal söz konusu değil. Görmesi imkansız, görmüş olamaz. Bunu bildirmek için can't have verb 3 yapısını kullanmalıdır. Bir başka örnek inceleyelim. He couldn't have been at home last night. I saw him at the cafe. O dün gece evde olmuş olamaz. Ben onu kafede gördüm. Kafede gördüğüne emindir. Olması imkansızdır diyor. Bu durum olmuş olamaz. Bu yüzden can't have verb 3 ya da couldn't have verb 3 kullanabiliriz. They can't have gone to the Japan. There weren't any flights. Onlar Japonya'ya gitmiş olamazlar. Hiç uçuş yoktu. Uçuşun olmadığından son derece emin. Bu yüzden onların Japonya'ya gitmiş olma ihtimali söz konusu değildir. Gitmiş olamazlar demek istiyor. Bu yüzden burada can't have verb 3 kullanabilir. Bir sonraki yapı must have verb 3 yapısıdır. Must have verb 3 yapısını kullanma amacımız şudur. Bir şeyin olduğundan neredeyse emin olduğumuz durumlarda kullanırız. Yüksek ihtimalle şöyle olmuştur, şunu yapmış olmalıdır ya da şöyle olmuş olmalıdır gibi anlamlar katar. Geçmişle ilgili akıl yürütürüz, çıkarımda bulunuruz. Kesin şunu şunu yapmıştır, kesin şöyle şöyle olmuştur. Ya da geçmişle ilgili bir tahminde bulunurken kullanırız. Ama bu tahminden neredeyse eminiz. Bu durumun olduğuna dair elimizde bir kanıt vardır. Ya da biz bir şeye tanık olmuşuzdur, ondan çıkarımda bulunuyoruz. Elimizde bir kanıt ya da bir ipucu vardır. Cümlelere bakalım.
Birlikte bir durum düşünelim. Eşiniz ve çocuklarınız var. Eşinizin tatlı şeylerden nefret ettiğini, sevmediğini biliyorsunuz. Mutfağa gittiniz ve kekin son diliminin yenilmiş olduğunu gördünüz. My kids must have eaten the last slice of cake. Benim çocuklarım kekin son dilimini yemiş olabilir. Bundan son derece eminsiniz. Sebebi ise eşinizin zaten şekerli şeyler sevmediğini biliyorsunuz. Geriye kalan çocuklarınızdır. Çok yüksek bir ihtimalle onlar yemiştir demek için must have verb 3 kullanmalısınız. Bir sonraki örneğe bakalım. Tanıdığınız birisi yanınızdan yeni bir arabayla geçiyor. Bu durumda he must have sold his old car because I saw him driving a new car. O eski arabasını satmış olmalı. Çünkü ben onu yeni araba sürerken gördüm. Yeni araba içerisinde olması sizin için bir kanıt, ipucudur. Bu durumda çok yüksek bir tahminde bulunuyorsunuz. Kesin eski arabasını satmıştır. Bunu söylerken must have verb 3 kullanmalısınız. Arkadaşlarınızla bir kafede eğlendiğinizi, bir şeyler yediğinizi düşünün. Daha sonradan kötü hissediyorsunuz. I feel terrible. Ben kötü hissediyorum. Something I ate at the cafe must have made me sick. Kafede yediğim bir şey beni hasta etmiş olmalı diyorsunuz. Çünkü en son kafede otururken bir şeyler yediniz ve bu durumda rahatsız oldunuz. Bundan eminsiniz, yüksek ihtimalle kafede yediğim bir şey dokundu diyecekseniz eğer bunu must have verb 3 ile yapmalısınız. Sıradaki modals should have verb 3 yapısıdır. Bu yapı şu anlama gelir. Geçmişte bir şeyi yapmadın ve sonucu kötü oldu. Yapman gerekirdi anlamı katar. Should have verb 3 yapısını kullanım amacımız şudur. Geçmişe yönelik gerçekleşmemiş beklentilerden bahsederken, geçmişe yönelik pişmanlıklardan bahsederken, yapılması gerekli olan ama yapılmamış eylemlerden bahsederken kullanırız. Yani geçmişte bir şeyi yapmadın ve sonucu kötü oldu. Onu yapman gerekiyordu anlamı katmak için kullanırız. İlk örnek, geçmişe yönelik gerçekleşmemiş beklentilerden bahseden bir örnek olsun. Örneği inceleyelim. She should have landed 30 minutes ago. O 30 dakika önce inmeliydi. Geçmişe yönelik bir beklenti vardı. İnmesini bekliyor ama bu kişi inmemiş. Beklentilerimizden bahsederken should have yapısını kullanabiliriz. Bir sonraki örneğimiz ise geçmişte duyduğumuz pişmanlıklarla alakalı. Örneği inceleyelim. He should have studied harder to pass the exam. Sınavı geçmek için daha sıkı çalışmalıydı. Çok sıkı çalışmadığı için sınavı geçemedi. Bu durumdan pişmanlık duyuyor. Ve eğer geçmişte daha sıkı çalışsaydım sınavı geçebilirdim. Yapmadım ve sonucu kötü oldu. Keşke yapsaydım. Sıradaki örneğimiz ise yapılması gereken bir iş yapılmıyor. Örneği inceleyelim.
You are an hour late. Sen bir saat geciktin. You should have called me. Beni araman gerekirdi. Beni aramalıydın ama yapmadın. Yapman gereken bir eylem vardı ve yapmadın. Sonucu kötü oldu. Bu yapının negatif hali yani shouldn't have verb 3 hali ise cümlelere yapmaman gerekiyordu ama yaptın anlamı katar. Yani olumlu halinin tam tersi. Örnekleri inceleyelim. I shouldn't have drunk so much coffee before bedtime. Uyumadan önce çok fazla kahve içmemeliydim. Yapmamalıydım. Yaptım ve sonucu kötü oldu. Keşke şöyle yapmasaydım. Anlam katabilmek için shouldn't have verb 3 kullanmalıyız. Sıradaki örneğe bakalım. We shouldn't have tried to fix the car ourselves. Arabayı kendimiz tamir etmeye çalışmamalıydık. Yapmamamız gerekiyordu. Yaptık. Demek ki sonucunda kötü bir şey oldu. Keşke yapmasaydık gibi anlam katabilmek için shouldn't have verb 3 yapısını kullanmalıyız. Needn't have verb 3 yapısı. Bu yapı cümlelere boşuna yapmışsın. Yapmana gerek yoktu, biz zaten yapmıştık. Boş yere beyhude bir eylem yaptın anlamı katar. Yani zaten yapılmış olan ama yapılmaması gereken bir eylemi durduk yere yapmışsın. Hiç de gerek yoktu anlamı katabilmek için bu yapıya ihtiyaç duyarız. Örneğin, She needn't have gone to the airport to buy the ticket. There is an office near here. Bilet almak için onun havaalanına gitmesine gerek yoktu. Yakınlarda bir tane ofis var. Havaalanına gitti. Bu eylemi gerçekleştirdi ama boşuna gitti. Gitmesine hiç de gerek yoktu. Yakında bir tane ofis vardı, oradan alabilirdi. Yapılmış olan bir eylem var. Yani bu eylemi gerçekleştirdi. Havaalanına gitti. Ama gitmesine gerek yoktu. Boş yere gitmiş oldu. Needn't have gone cümlelere bu anlam katar. Bir başka örneğe bakalım. You needn't have cooked so much food. Nobody was hungry. Bu kadar çok yemek yapmana gerek yoktu. Kimse acıkmadı. Kimse aç değil ama bir sürü yemek yapılmış. Bu eylem gerçekleştirilmiş. Yemeği yapmış ama boşuna yapmış çünkü hiç kimse aç değil. Yapılan eylem boşuna, beyhude yere yapılmışsa needn't have verb 3 kullanırız. Bir tane daha örnek inceleyelim. She needn't have bought more milk. We have got too much. Onun daha fazla süt almasına gerek yoktu. Biz zaten çok fazla süte sahibiz. Yani evde çok fazla süt var. Daha fazlasına ihtiyacımız yok ve o süt alınmış, alınmaması gerekiyordu. Boşuna alınmış. Bu anlamı katmak için needn't have verb 3 kullanmalıyız. Bu yapının çok fazla karıştırıldığı başka bir yapı da var. Hazır yeri gelmişken onu da tekrar edelim. Didn't need to. Aslında bu konu past modal konusu değildir. Ama genellikle bir önceki örnekle çok sık karıştırılır ve bazen birlikte sorulur. Yeri gelmişken bu yapıyı açıklayalım ve örneklerini inceleyelim. Böylece siz daha iyi anlamış olun ve bir daha karıştırmayın. Didn't need to cümlelere şu anlamı katar.
Yapmama gerek yoktu ve yapmadım. Ama bir önceki örnekte neydi? Yapmama gerek yoktu ama ben zaten yapmıştım o işi. Burada ise iş yapılmıyor. Sadece yapmama gerek yoktu. Ben de bu yüzden yapmadım. Örneği inceleyelim. We didn't need to go to the supermarket because we had plenty of food. Bizim süpermarkete gitmemize gerek yok. Çünkü çok fazla yiyeceğimiz var. Süpermarkete gitmelerine gerek yok ve onlar da gitmediler. Bir ihtiyaçları yoktu. Bu yüzden bu eylemi yapmalarına da gerek yoktu. Bir başka örneği inceleyelim. Mark didn't need to hurry. He had lots of time. Mark'ın acele etmesine gerek yoktu. Çünkü çok fazla zamanı vardı. Çok fazla zamanı olduğu için acele etmesi gereksizdi. Bu yüzden acele etmedi. Ve son olarak inceleyeceğimiz yapı would have verb 3 yapısıdır. Bu yapı, geçmişte elimizde olmayan sebeplerden dolayı gerçekleştirilmeyen eylemleri anlattığımız yapıdır. Yapacaktım, gelecektim gibi arzu ettiğimiz, hedeflediğimiz ama istenmeyen sebeplerden dolayı gerçekleştiremediğimiz, sekteye uğrayan eylemlerimizi anlattığımız kalıptır. Örneğin, I would have gone to school yesterday, but I got sick. Dün okula gidecektim ama hastalandım. Okula gitmeyi arzu ediyor, hedefliyor ama elinde olmayan sebeplerden dolayı bunu gerçekleştiremiyor. Bu yüzden would have verb 3 kullanmalıyız. Bir sonraki örneğe bakalım. I would have called you, but I didn't know your number. Seni arayabilirdim ama numaranı bilmiyordum. Aramayı istedi, bunu arzu etti ama numarası olmadığı için arayamadı. Elinde olmayan sebeplerden dolayı istediği şeyi gerçekleştiremedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.